Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Önden Derman. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Yanımda Dağhan ve Arda var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, bir sürü videomuz var Arda Bey'le. Kendisi de şu an yanımda. Dağhan Bey'le de bir sürü videomuz var bugün.
Kardeşiyim ben çünkü.
Bugün arkadaşlar kaç kutu?
Arkadaşlar.
otuz beş kutu toplamda.
Arkadaşlar e, haberiniz olsun, o kadar dikkatliyiz. E, iş yaptık. Ateş ölçerle baktık Arda'nın.
Aynen ateşlere baktık.
Hatta maskeliyiz hepimiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Maske takmamışsın. <laughs> Ceza üç bin lira vereceksin Arda. <laughs>
Toplamda on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Arda gözükmüyor.
Oha lan kaç tane biriktirmişiz?
Arda gözükmüyor.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Arda gözükmüyor keşke.
on dokuz tane büyük kutu. Oha çokmuş lan. <laughs>
Hepsini ben kastım. Bunlar hiçbir şey yapmadı.
Ve mega kutulara bakıyoruz. Küçük kutular zaten çerez.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olursanız, Derman'ın ve Arda'nın kanalına e, abone olup like atarsanız arkadaşlar Brawl Pass e, alıyor size.
bir, iki, üç, dört tane ve beş tane de mega kutu var arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer üç hesabınızla Derman ve e, üçümüzün kanalına abone olursanız bu hesabı size veriyoruz.
Veriyoruz lan.
Veriyoruz lan. Vermeyen top olsun.
Bakın isminizi de değiştirebilirsiniz. altmış elmas var gördüğünüz gibi.
altmış elmas değil zaten, beleş hak var direkt.
Ne oldu?
Tamam.
Ee, arka açıyoruz.
Yapabilirsiniz.
Başlayalım mı?
Başlayın.
Ben açayım.
Başlayın.
Ben megalardan başlayacağım.
Hile, hile yapak.
Mega.
Hi,
Mega yapalım. Mega yapalım.
Son kutuyu da ben açacağım arkadaşlar. Çünkü bu hesap benim değil ama ben kardeşi olduğum için.
hile yapıyoruz arkadaşlar.
Hile yapın hile.
Hemen hile.
Benim hileyi söylüyorum size. Belki bu burada işe yarar.
Tamamdır, şunu şöyle alayım.
Şimdi geç.
Ayarlar, evet.
Türkiye'ye gel. Türkçe.
Türkiye.
Ya Türkiye'ye gel.
Evet evet, ilk bunu yapak.
Ee, Angulilla yap. Angulilla. Ya yukarıda işte.
Anglia nerede?
Şu Angulilla.
Anglia tamam.
Şimdi Türkiye'de dili de lan değil.
Dili. Payızı. Onu yapıp tamam.
Tamam. Sonrasını biliyorsun zaten.
Yaptık.
Benim tablet gibi.
Sonra aslında yetmiş yedi yetmiş yediyi destekliyorduk değil mi?
Evet. Sonra da Lex'i destekliyoruz. Sonra da Rosetman'i desteklemiyoruz.
Ne çıkar lan? Ne çık?
Leo çıkarsa, Leo çıkarsa yemin ediyorum şunu oradan kafasını lup diye geçiriyor.
Oha.
Şey, Leo çıktı, kafa çocuğun kafası kırıldı. Hesabı sizlere vereceğiz arkadaşlar eğer şey alırsa.
Tamam. Arkadaşlar evet, hesabı sizlere veriyoruz.
Bizden yazın özele.
Eğer bak
Ee, Instagram'dan yazabilirsiniz. Derman Instagram'ı var.
Bu arada benim hesabım full yani. Benim karakterlere ihtiyacım yok.
Arkadaşlar bir de ikimizin Instagram'ına da gelmeyi unutmayın. Derman şey yapar da zaten.
Instagram'da açıklama kısmı var.
Ee, Derman kamera. Elini gözüküyor.
Şu an kamerada elim gözüküyor. Evet biliyorum onu.
Emre çıkarsa ne yaparsınız lan?
Emre çıkarsa seni silah kafana sıkacağım.
Sık sık. <laughs> Dur dur.
Ember, Ember, Ember nerede? Ember nerede?
Nazlı
Ha, Ember.
Hepsine tıkla, hepsine. Böyle çerez yap, çerez. Karışık çerez.
Yok, e, olmuyor.
Düşünsenize Mortis çıkıyor bu kadar kapıda. <laughs>
Hello.
Çoksun lan.
Lex ben yazdım. Kesin bak bana günde iki tane yedi, yedi yazdı. Yemin ederim birisi, birisinden Surge çıktı, birisinden Gale, bir tanesinden yara bandı.
İki tane. Lex'le mi? Lex'le mi?
Evet Lex.
Tamam bakalım lan, facecam gidiyor ya.
Tam bu kadar tekrar.
Yaptık yetmiş yedi yetmiş yedi.
Son Lex yaz.
Lan niye olmadı yedi bin yetmiş yedi? He.
Yok o kabul etmiyor zaten. Lex yaz.
Niye oluyor lan? Oluyordu.
Lex oluyor. Bak Lex bana
Tamam.
Yaptık.
Açın.
bana dün iki tane yedi yazdı.
Açıyoruz.
Bana dün iki kere yedi yazdı. Search, Gale, e, yara bandı çıktı. Bir de e, neydi lan, Bibi çıktı.
Şöyle yapıyoruz, efsanevi, efsanevi renginde.
Aa, hadi.
Açıyor muyuz lan?
Açıyoruz lan. Baş.
Bunu açma. Megalardan başlayacak. Bunlar çerezleri
Yok hayır.
Yok.
en son.
En
Karışık.
Hızlı hızlı. Bence derman açsın. Kimin açtığı önemi yok. Herkes e, derman açsın.
küçük kutulardan başlıyorum.
Full derman açsın bence.
Oranlarımız artsın, küçük kutulardan başlıyorum.
Bence hızlı hızlı açın.
Bence de.
Hızlı hızlı açınca daha şanslı oluyorsun.
Yok yavaş yapalım. Video hemen biter.
Aynen aynen. Arkadaşlar küçük kutulardan başlıyorum.
Oğlum yavaş. Bir şey çıkmıyor.
Aa, bu ne ya?
Bir şey diyeceğim. Bu arada Shelly'yi maxlama oranımız çok yüksek. Biliyorsun değil mi Arda?
Evet.
Arda ile ortak hesabımız zaten. Geçenlerde açtık.
Yok karakter çıkmıyor yeminli.
Oğlum beleş kutuları açıyoruz.
Evet, merak kutulardan çıkabilir yine.
Lan çık bir tane karakter çık.
Oğlum beleşlerden ben beklemiyorum yani.
Aha.
Siz bekliyor musunuz?
Evet bekliyoruz bir tane en azından bir bir şekil bekliyoruz en azından yani.
Ben şey bekliyorum. Rosa.
Arkadaşlar bu arada bir sonraki sezon Brawl Pass mi alsak yoksa şimdi mega kutu mu açsak ya?
Bence Brawl Pass alalım.
Ama Brawl Pass yüz altmış dokuz elmas.
Biriktiririz. Ama bunlar niye çıkmıyor?
Oğlum beleş kutudan ne bekliyorsunuz?
Oğlum bitmiyor lan. <laughs>
Bitmiyor aynen, aç aç bitmiyor.
Biraz daha hızlanın bence.
otuz üçteyiz, tamam hadi hadi.
Az kaldı.
Ya oğlum çıkmıyor.
Neyse puanlar yükseliyor.
Puan, bak oranlar yükseliyor şimdi bu.
Oo, Poco çıktı. Poco.
Lan lan Poco.
<laughs> Poco çıktı.
Oğlum Poco bir bok değil ki. Poco bir bok değil.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güç puanından Poco çıktı. <laughs>
Arkadaşlar Poco bir bok değil, ben sevinmedim.
Ben sevindim.
Arda Arda çıl Arda bak çıldırtma.
Aa.
Tamam hemen oranlarımız düştü, keşke düşmeseydi. Şuradan hemen o yok, oranlara
Açma.
Açmayacak lan.
bakacağım.
Açma.
Oo.
Oha, efsanevi oranı sıfır nokta bir yüz otuz sekiz.
Derman bu mega kutuyu ben açayım altmış elmasla.
Oha. Şimdi bunu değil.
Açma.
Şimdi en son
En son en son. Bombaya en son bomba.
En son hadi.
yirmi üç tane kaldı.
Derman şimdi hızlı hızlı büyük kutular. Büyük kutular çok çünkü. Hadi.
Yavaş yavaş açalım ya.
Evet.
Tamam bence de parasına bak öyle. Kaç?
doksan dört yok, çıkmadı.
Çıkmıyor.
Dur yavaş yavaş heyecanlanma.
kırk çıkıyor.
Yok ya iki yazdı.
Aa.
üç yazsaydı çıkıyordu eğer kırkta.
elli yazdı yok.
Bak belki çıkar.
Niye çıkmıyor?
Bana bana doksanda çıkmıştı bir kere.
Bence sırayla da açabilirsiniz.
Abi niye çıkmıyor ya?
Bu arada üç.
O Carl çıktı.
Oo, kar çıktı. Kar çıktı.
Arkadaşlar bunda video çekilmezse O, bu acaba Amber çıkınca ne yapacak?
Carl. Carl.
Bunu çok merak ediyorum.
Aynen yani ben de onu şu an düşünüyorum bak. ikidir kırk altıda. üç.
Oha doksan dokuz ne lan?
Oha Shelly'yi maxlıyoruz lan.
Ya oğlum bir şey çıkmıyor ya.
Paranız Paranız var mı?
Tam daha megalar var oğlum ya. beş tane falan.
Mortis çıksa yeter bence.
Bence de.
Bence de. Bence de.
Yani bir destansı bekliyoruz. Bibi de olabilir. Arda bağırma oğlum karakter çıkınca.
Oğlum daha yirmideyiz. yirmi üç.
Arda karakter çıkınca bağırma. Oha yüz üç ne?
Oy.
Üçümüz asker tıraşı olduk.
Evet.
Askere gidiyoruz.
Aynen aga. Arda sen biraz bana doğru yanaş. Şeyde çıkmıyorsun.
Ne elli üç.
Ya bu ne ya?
İmkansız mega kutulardan.
Lan o yalnız bin tane falan bundan oldu ha.
Hadi hadi.
elli altı geldi.
Lan çıkmıyor.
on bir Jackie lan.
Lan J G çıkmazsa biz bir şey beklemiyoruz. Bir şey diyeceğim. Benim kardeşim yirmi yirmi beş tane kutu açtı.
Jackie.
E, Gale çıkarttı bile Tara çıkarttı hadi.
Kaç kupa?
Ee ben de birbirine şey çıkar. Neyse neyse hadi açın.
Hızlı hızlı açıyorum artık.
So- sonda bir patlama gelecek var ya, ben bile inanamayacağım ona.
elli yedi. Ben de ilk başta çıkmayınca sonunda böyle büyük bir şeyler geliyor çünkü.
Büyük bir şeyler aynen.
Derman aç.
Bit, bitti bitti. Son kademe.
Mega kutulardan ne bekliyorum var ya, bir de dokuz yazıyormuş.
Bakayım. Aa, tamam.
Tamam, mega kutuları sondan açın.
Başlıyorum megalara.
Başla başla, hızlı hızlı hızlı.
Başlıyorum. Haydi bismillah çekip açalım.
altı yazar inşallah.
Bismillah inşallah karakter çıkar. Dua dua dua.
Allah hay süper Arda sen Supercell'e yalvar, biz din e, biliyor yani şimdi dua biliyoruz, biz Allah'a yalvarırız.
Amin. Hadi.
Süpersen Allah senin belanı versin.
Allah sen süper. Lan karakter nerede? <laughs> Neyse lan ekran kaydı kapatıyor.
Allah'ım inşallah çıkar. Amin.
Başlat açıyorum.
Aç.
Ve okşayarak açacağım.
Mikrofonu koyma eline.
Ay canım. Canım beni.
Ya beş yazdı ya.
Aa, Derman. Hızlı aç. Dur dur.
On.
Yılanı zannettim yemin ediyorum. Aç aç. Ben açayım bir tane.
Lan dur hayır hayır oğlum sen sen de.
Aa, dört tane kaldı. Bir bak çıkmıyor.
Dört tane mega kutu çıktı ya.
Beş tane diyelim, belki Bropes saldırı. Belki şey açtı.
Hadi. Bu, bu sefer burnumla açıyorum.
Hızlı açın, hızlı açın.
Altı yazdı! Altı yazdı! Altı yazdı!
Dört çık.
Altı yazdı lan!
Hızlı açın. Bize ne o çıkıyormuş. Bismillah.
Arkadaşlar bir gün boyunca açmıyorum. Ulan.
Evet adam o
Ya Allah.
Tamam mı oğlum ya? Bu nedir ya?
Allah Allah versin, o kadar sevindik ya. Hadi hızlı aç.
El Primo.
Diğer mega kutuları hızlı aç hadi.
Kaç tane kaldı? Üç tane lan yarım saatte bir.
Hızlı aç bak, çok hızlı aç bunları.
Burnum bak burnumla açınca çıkıyordu.
Bir tane sen aç.
Burnumla açtım.
Ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım.
Lan dur ekran kaydı.
Ya.
Ya.
Ya. Oğlum ya ne bekle?
Bunu da aç. Bunu da aç, bunu da.
Ben açayım, ben açayım, bana bak.
Burnumu açayım. Bur burnumu.
Hayır bunu da aç.
Beş yazacak.
Dırırı.
Ver ben açacağım. Ver.
Oha dört yüz geldi lan.
Ver ben ben açacağım.
Ve hayır hayır hayır. Hayır, hayır.
Bak onu hayır, onu Arda açsın.
Herkes birden mi tıklasın? Herkes birden.
Üç, iki, bir.
Lan dört yazdı lan.
Dört yaz, dur.
Şimdi marketteki mega kutuyu da ben açacağım. Ben hiç açmadım.
Marketteki megayı mı açalım? Oha! Enderleri tamamlamışız lan.
Kostüm alalım mı?
Ver, ben açacağım.
Hayır, üçümüz birden.
Ben hayır, ben hiç açmadım.
Burada. Ekran kaydına dokunuyorsun. Ekran kaydına.
Tam ben hiç açmadım, ben açacağım bunu.
Ekran kaydını aç lan hadi. Eline facecam.
Ya beş yazarsa var ya ben.
Allah'ım inşallah.
Burnunu aç, burnunu aç, burnunu aç. Burnunu aç. Beş.
Ya.
Şimdi arkadaşlar bir karakterlere hemen bakalım.
Mal gibi.
Üç tane karakter çıktı zaten.
Dört tane çıktı.
Ne bunlar, bunlar ne?
İyi ya. Kar çıktı değil.
İyi aynen ya. Şelemizi bas maxladık en azından.
Ne yapalım abi?
Bakayım. Şele maxlam. Oha iki bin dokuz. Yuh lan altına baksana.
Oha.
Bir de arkadaşlar kaç tane şeyimiz var? iki x jetonumuz var.
Şuradan gözüküyor bak.
Hadi be.
bin iki yüz.
bin iki yüz. bin iki yüz.
Oha.
bin iki yüz mü?
Vay.
Onun biriktirin, daha biriktirin. Diğer sezona biriktirin.
Bir şey diyeceğim. Benim hesabı görseniz dersiniz ki bu hesaba ne olmuş acaba?
Derman ne yapın biliyor musun? Arkadaşlar bunun ikinci bölümü de gelecek.
Vay.
Bu seri efsanevi çıkartana kadar bitmiyor abi.
Aynen lan. Birinci bölüm olarak yazıyorum. Birinci bölüm olarak yazıyorum. Neyse kapanış yapıyoruz, gelin. Arkadaşlar böyle işte güzel karakterler çıktı.
Arkadaşlar ne olur nokta com yazın, Brawl Pass veriyorlar. Biz, ben diğer hesabıma yaptım.
Evet.
Nolur nokta com yazın, Brawl Pass veriyorlar arkadaşlar.
Instagram hesabımızı şu an Derman açıklamaya koyar e, üçümüzün.
Açıklama kısmına koydum. Üçümüzün.
Gelebilirsiniz.
E, açıkma, açıklamada ne olur nokta com'u koyacağız.
Üçümüzün.
Lütfen girin. E, size çok güzel Brawl Pass veriyoruz. Artı yüz yetmiş taş. Biz, biz denedik.
Hatta benim hesabımın benim hesabımın belki fotoğrafını şu an buraya koyabilir Derman.
Biz denedik oğlum.
Geçen sezon hatta şey yaptık arkadaşlar.
Hesabını.
Brawl Pass aldık biz geçen sezonda.
Buna da alabiliriz isterseniz ama ne olur ne olmaz. Belki hesabı çalınır, o kadar büyük değil.
Yok biz, ben o bir hesabıma dört beş tane aldım yani bütün şeylerde.
Neyse. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar fixlenmeden yapın.
Like yorum atmayı unutmayın.
Fixlenmeden yapın.
Hoşçakalın, sağlıkla kalın, evde kalın ve bay bay.
İki gün sonra fixleniyor.